Arkadaşlar merhabalar. Yazım kurallarına devam ediyoruz. En son bitişik yazılan yazım kurallarından maddeler halinde devam ediyoruz. 10. maddemiz Arapça ve Farsça kurala göre oluşturulan sözler bitişik yazılır. Örnek: gayrimeşru, Kuvayi Milliye, Servet-i Fünun, Aleykümselam, Darülfünun örneklerinde gördüğünüz gibi Arapça ve Farsça olarak yazılan kelimeler bitişik yazılır. 11. özelliğimiz, kanunda bitişik geçen veya bitişik olarak tescil edilmiş olan kuruluş isimleri bitişik yazılır arkadaşlar. Örnek: İçişleri, Dışişleri, Genelkurmay, Yükseköğretim Kurulu, Açık Öğretim Fakültesi gibi. Ayrı yazılan birleşik kelimelerin yazımı diyoruz. Birinci özelliğimiz, birleşme sırasında kelimelerden hiçbiri veya ikinci kelimesi anlam değişikliğine uğramayan arkadaşlar, birleşik kelimeler ayrı yazılır. Eğer ikinci kelime arkadaşlar anlam değişikliğine uğramıyorsa kelime ayrı yazılır. Anlam değişikliğine uğruyorsa kelimenin bitişik yazılması gerekiyor. Örnek: köpek balığı arkadaşlar. Balık anlamını yitirmediği için, anlam kaybını yaşamadığı için köpek balığı ayrı yazılır. Ya da sömüklü böcek. Böcek anlamını kaybetmediği için kelimemiz ayrı yazılır. Güzel avrat otu. Arkadaşlar ot kelimesi anlamını koruduğu için kelimemizin ayrı yazılması gerekiyor. Yer elması. Elma sözcüğünün anlamını koruduğu için kelimenin ayrı yazılması gerekiyor. Ya da kuru fasulye. Fasulye sözcüğü anlamını kaybetmediği için, anlamını koruduğu için arkadaşlar kelimenin ayrı yazılmış olması gerekiyor. 2 diyoruz. Dış, iç, sıra sözleriyle oluşturulan birleşik kelime ve terimler ayrı yazılır. Dış, iç, sıra sözleriyle oluşturulan birleşik kelime ve terimler ayrı yazılır. Örnek: olağan dışı, yasa dışı, hafta içi, yanı sıra örneklerinde olduğu gibi. Gençler yanı sıra örneği çıkmış ÖSS sorusudur arkadaşlar. Yazım kurallarında bunu sordular geçen yılki sınavlarda. Onun için özellikle bu maddeye dikkat edelim. Dış, iç, sıra sözleriyle oluşturulan birleşik kelime ve terimler ayrı yazılır. Üçüncü özelliğimiz, Somut olarak yer belirten alt ve öz sözleriyle oluşturulan birleşik kelime ve terimler ayrı yazılır arkadaşlar. Eğer somut yer bildiriyorsa arkadaşlar ayrı yazılması gerekiyor. Örnek yer altı. Somut yer bildirdiği için ayrı yazılmıştır. Ya da böbrek üstü bezi yine somut olarak yer bildirdiği için ayrı yazılır. Arkadaşlar somut biliyorsunuz 5 duyu organımızla algılayabildiğimiz sözcüklere somut sözcükler adı verilir. Eğer 5 duyu organımızla algılayamıyorsak soyut isimlerdir. Örnek, hayal mesela soyuttur arkadaşlar. Çünkü 5 duyu organımızla algılayamıyoruz. Ama masa sözcüğü somut bir sözcüktür. Çünkü görebiliyoruz, dokunabildiğimiz için somut bir isimdir. 4 diyoruz. Alt, üst, ana, ön, arka, yan, karşı, iç, dış, orta, büyük, küçük, sağ, sol, peşin, bir, iki, tek, çok, çift sözlerinin başa getirilmesiyle oluşturulan birleşik kelime ve terimler ayrı yazılır. Örnek, alt yazı, ana dili, ön söz, ön yargı, yan etki, orta oyunu arkadaşlar. Gençler yazım kuralları bu kadar. Yazım kuralları önemli bir konu arkadaşlar. Biliyorsunuz en az bir ya da iki tane sorunun geldiği kısımdır yazım kuralları. Yazım kurallarında dikkat etmemiz gereken yerleri arkadaşlar dersimizde zaten hepsinin üstünde durduk. Size düşen ise konuyu iyice tekrar edip bolca soru çözmek arkadaşlar. En az 2 ya da 3 yayından konuyla ilgili test çözmeniz gerekiyor. Yoksa pekişmez gençler. Hepinize iyi çalışmalar. Gelecek dersimizde noktalama işaretlerinden devam edeceğiz.